Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kalem Graf von Faber Castell Bakkam diye geçen. Daha doğrusu bütün Graf Von'lar aynı şekilde sökülüyor. Yani hem o güllaç dedikleri bir şey var, model var. Hem Bakkam, bütün yani bu tipe benzer bütün hepsi öyle sökülüyor daha doğrusu, ben öyle biliyorum. Onlar da klasikler de elimde var da onlara da bakacağız. İşte bugünkü kalem Graf von Faber Castell'in Bakkam modeli ve konvertör sökümünü yapacağız. Bu kalem için çok bir şeye ihtiyacımız yok. Bir tane yanınızda kaydırmaz varsa yeterli. Başlayalım. Çevrilerek açılır bu model. Diğer Graf Von klasikler çekilerek açılır. Gövde de yine çevrilerek açılır. Biraz uzundur bunun gövde açılış süresi. Konvertörümüz. Konvertörü de sökeceğim birazdan. Şu kapak şurada kalsın. Konvertörü de sökeceğim birazdan. Şimdi bunun ucunu sökmek istediğimizde çekerek çıkabilir. Şimdi üniteyi sökmek istiyorsanız ki bence üniteyi sökün. Şimdi bunu çevirerek, şimdi bir saniye. Şimdi yine şöyle oturtturacağım. Şu şekilde çevirerek ünite çıkacak. Şimdi ben niye üniteyi söylüyorum? Şimdi bu kalemi yıkadığınızda bu ünite bunun içinde ya. Bu kalemi buradan su tutuyorsunuz ki yıkasın diye. Şimdi buradan su şunla şu sistemin arasına giriyor. Tamam mı? Orada biraz zor kuruyor ve küf oluşturabiliyor burada. Yani buraya zarar verebiliyor. O yüzden bunu sökmenizi tavsiyem. Yani şimdi şu şekilde diyelim ki çekerek çıkartalım. Çekerek de çıkartacağız. En son göstereceğim hepsini. Şimdi çekerek çıkar. Şimdi diyelim ki bu kısmı bir türlü sökemediniz. Ben burada şunu yapıyorum. Yani şöyle bir kaydırmazı alıp hafif, yani böyle peçeteyi yuvarlayıp hani konvertörün içine şu şekilde şunu içine sokmaya çalışıyorum. İçine sokuyorum şu şekilde gittiği yere kadar. Ardından çelik tutma kısmına şey yapmadan şu şekilde çevirip açmaya çalışıyorum. Genellikle bu yöntem tutuyor. Yani belki çok serttir sizinki. Biraz ılık suda bekletirseniz açılır. Bu şekilde. Şimdi şey kısmını tekrar göstereyim. Diyelim ki böyle üniteden söktük. Evet. Buradan söktük direkt. Tamam. Şurada ardından gelin. Sökebildiyseniz yine buraya bu kısmı ve bu kısmı tutun ve çekin. Çıkar zaten. Kalem bu kadar. Konvertörünü de göstereceğim. En son birleştirme yapalım. Şimdi konvertör de şu kısmı çevrilerek açılacak. Vidalı bir kısım, çekmeyin. Çevirin şu tarafa doğru. Eliniz kayabilir, kaydırmaz kullanabilirsiniz şu şekilde. Ardından zaten şunu çekin, çıkar. Şu kısım ayrı bir çıkar. Bir de şu kısım da çıkar. Şu an çıktı. Evet. Heh, bu kadar. Konvertörü de bu kadar. Temizleyebilirsiniz. Hemen suyun altına tutup temizlersiniz. Buna ben silikon gres falan sürmüyorum konvertörlerin hiçbirine.
Konvertörlerin hiçbirine silikon gres sürmüyorum. Kendiniz sürmek isterseniz sürebilirsiniz. Şimdi birleştirmeye gelelim. Önce konvertörü bir birleştirelim. Şu kısım şuraya takılacak. Yanlış taraftan takıyoruz. Şu geniş kısım, ince kısım, geniş kısım bu şekilde takılır. Ardından zaten pistonunu şu şekilde içine alırsınız. Konvertöre bir saniye döndü. Konvertöre takıp şurada çeltikler var. Şuradaki boşluğa girecek. Yani şurada bir çeltik var. Şuradaki boşluğa girecek. Girdi. Ardından bir şu şekilde. Sonra zaten şu tarafa, pardon. Şu tarafa doğru vida yaparsınız. Vidalarsınız. Şu şekilde. Konvertörümüz tamam. Kalem birleştirmesine gelelim. Şimdi bu kalemde bir şey yok. Pardon, özür diliyorum. Şu aşağıdaki boşluk şu damağın alt kısmına gelecek şekilde takıyorum ben. Evet, direkt takıldı zaten. Bir saniye. Tamam, daha doğrusu öyle takılması gerekiyor zaten. Hafif şöyle bir oturma hissi alırsınız. Böyle çevirin. Oturma hissi böyle tık diye oturur. Ardından nibi üstüne takabilirsiniz ya da en başta nibi üstten geçirebilirsiniz. Şu şekilde. Bunda bir gidecek yeri yok. Aynı şey gibi. Hangi kalemdi o? Bir içinde çeltik var. Damağın daha geriye gitmesini bırakmıyor. Ben önce ama ucun daha geriye gitmesini bırakmıyor. Önce şeyi takıyorum. Damağa takıyorum. Şu kısıma denk geldi. Şurası da tam 0'a 0. Ardından da ucumuzu ya da nibimizi her ne diyorsanız üstüne takarım. Bu şekilde tamamdır. Hafif bir yine denemek için şu şekilde bir ittiriyorum. Bu kadar. Mesela bakıyorum orantılı. Yine aynı şekilde şöyle kaymış olabilir. Şöyle kaymış olabilir. Damaktan değil uçtan düzelt. Şu şekilde düzeltirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ardından zaten şu kısmı takın. Bir geriye çevirin. Çıt sesini duyun. Sonra bu tarafa doğru vidalayın. Dişler denk gelsin. Taktıktan sonra yine hafif uç kaymış olabilir. Damakla eşit olsun diye takarsınız üstüne konvertörümüzü. Bazı vidalı bir iki kere denk geldim vidalı konvertör. Bazıları da düz. Şu an yeni nesilden hepsi düz diyebiliyorum. Eski elinizdeki vidalıysa vidalıdır. Bu direkt takılıyor şu şekilde. Gövdeyi de birleştirelim. Kalemimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, dolma kalemle kalın.